Ne yapacaksınız kanalımın ismini?
Abone olacağız.
Abone olacak mısınız?
Evet, evet. Abi.
Gelin bakayım kenara. O zaman söyleyeyim size. Telefon olan var mı yanında? Yok. Siz ufaksınız. Kanal, kanalımın ismi Önder Çağdaş.
Tamam abi.
YouTube'a yazıyorsunuz Önder Çağdaş diye. Benim videolarımı görüyorsunuz, tamam mı?
Abi ne zaman atarsın video?
Ne paylaşıyorum biliyor musunuz kanalımda?
Ne? Hep görüyoruz abi. Evet abi.
Hayvanlar paylaşıyorum. Seviyor musunuz siz hayvanları?
Evet.
Mesela hangi hayvanları seviyorsunuz?
Köpeğin yavru.
Başka?
Köpek, köpek, kedi, köpek.
Kedi, başak, aslan.
Tamam, onlar da var.
Yani daha doğrusu bütün hayvanları seviyorum.
Aferin size. O zaman beni takip etmeyi unutmayın. Önder Çağdaş. Takipçilerimize ne diyoruz buradan?
Abone olun. Abone olun.
Aferin size. Seviyorum sizi. Tamam mı? Bir daha görüşürüz. Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Burada bazen kamerayla elimden geçiyorum ya, e, kamera elimde geçiyorum ya arkadaşlar. Çocuklar anladı YouTube kanalımız olduğunu. Abi senin kanalın ismi ne? Abi senin kanalın ismi ne? <laughs> Onları da kanalımıza katacağız. Arkadaşlar bu videomuzda muhabbet kuşlarımıza cinsiyet tahminleri yaptık. Yavru muhabbet kuşlarımız var ya. Onlara cinsiyet tahminleri yaptık. Sizlerin de tecrübeli olanlarının katılımını bekliyorum. Ben tahminlerimi söyledim. Sizler de katılırsanız mutlu olurum arkadaşlar. Onun haricinde tekrardan yavruları anne babaların yer, yanlarına koymuştuk ya. Onları inceledik böyle, takip ettik, gözlemledik. Arkadaşlar bu ara kanalımızda muhabbet kuşları daha öncelikli gidiyor. Bunun sebebi ise zaten kanaldaki ilk videomda açıklamıştım ben. Güvercin harici her şey bu kanalda olacak demiştim. Bu ara muhabbet kuşlarımız, yavrular falan var ya. Şu an onlar gözde durumda. Hani onlar ilgi odağımızda. O yüzden onları paylaşıyorum arkadaşlar. Yani bu ara böyle gidiyor. Tabii ki çok farklı içerikler gelecek. Yani daha farklı projelerimiz var inşallah yakın zamanda. Onlara da devam edeceğiz arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce beğenip yorum yaparsanız, abone olmayanlar da abone olursalar mutlu olurum dostlar. Öyleyse şimdi videomuza geçelim. Evet. Yavruları tekrar anne babalarının kafesine aldığımızın ertesi günündeyiz arkadaşlar. Durumlar çok güzel. Kırçılla gucuk artık tünekte duruyorlar. Yani e, böyle yetişkin diye yaklaşmış anlamlarına geliyor herhalde dostlar. Yani ben öyle tahmin ediyorum. Limoncuk da, limoncuk hala yuvalıkta cam kuşluğu yapıyor. O da yarın ertesi gün herhalde e, diğer kardeşleri gibi aynı böyle olurlar. Keyiflerini çok iyi gördüm arkadaşlar. İyi ki bu hamleyi yapmışız. Biliyorsunuz şu küçük kafese ayırmıştım yavruları. Ama keyifsiz görüyordum onları. Bakın şu an nasıl mutlu mutlular. Hatta ben videoyu açmadan önce ötüyorlardı, kanat çırpıyorlardı. Ee, çok çok iyi durumdalardı dostlar. Bakın babaları da böyle takılıyor. Ufak bir anneyi rahatsız edelim mi? Üçüncü yumurta gelmiş mi onu merak ediyorum. Sanırım yarın gelecek ama belki de bugün gelmiştir. Yok.
Yarın gelecek. Bunların e, mısır granüllerini ben yenileyim. Bu limon da çıksın da altlıklarını yenileyim. Yumurta biraz pislenmiş çünkü. Onu bir elden geçeriz dostlar. Evet, anne hemen geri gitti. Çok iyi. Japonesler de bugün keyifliler. Onların da kafesini değiştirdik biliyorsunuz. Onları da gayet keyifli gördüm. Bence erkek tüyü de o yüzden eş tutmuyorlar dostlar. Bir de dün bana kuşları hediye eden, buradaki takımımızı hediye eden Muhammed dostumla görüştüm. Ee, dedi ki baktın biraz daha eş almıyorsalar erkeği yuvalıkta kafesle bırak dedi. Yuvalıklı olan kafeste. E, dişi Japonesi ayır dedi. Bir on gün falan erkek dedi kafesi ve yuvalığı benimsesin. Tek kalsın dedi. Sonra dişiyi at yanına dedi. E, bu etkili bir yöntem dedi. Ben şimdi biraz daha bekleyeceğim. Eğer eş tutmazsalar o yöntemi deneyeceğim ama acele etmeyeceğim arkadaşlar. Bakın erkek tüyde. Görüyor musunuz? Kafasında falan tüyler hep yeniliyor. E, ondan biraz şey olabilir yani. Biraz sabretmek lazım. Onun haricinde pamuklar burada çıkmak istiyorlar. Yeni geldim bugün şu anda. Pamuklar çıkmak istiyor pamuklar. Pamuklar. Pompon kafalar. Gelin bakalım. Pomponlar. Gelin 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 gelin. Nasıl koşturuyorlar? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gelin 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 gelin. Hadi gelin. Bunlar artık mesela ilk zamanlar büyük sultanlarımız var ya, üç tane. üç tane büyük sultanımız ufak olan civciv sultanlara vuruyorlardı. Artık vurmuyorlar arkadaşlar. Zaten ayrı ayrı koyuyorum ama hani dışarı saldığımda vuruyorlardı. Artık vurmuyorlar. İyice böyle birbirlerini benimsesinler. E, aradaki bölmeyi kaldıracağım arkadaşlar. Hepsi orada duracak. E, tabii biz buradan ayrılana kadar yani bu süreçte e, hepsi tek blokta duracak. E, o da daha güzel olacak. Şimdi bu canlarımızın altlarını değiştirmek istiyorum. Şöyle yapalım. Şunların altını bir değiştireyim arkadaşlar. Bir saniye, mikrofonu takmamışım. Ya mikrofonu takıp geliyorum hemen. Evet, mikrofonumuzu taktık. Şu an fark nasıl arkadaşlar ses kalitesinde? Bunu yazarsanız sevinirim. Yani mikrofonu kullanalım değil mi? İhmal etmeyelim yani. Mikrofon kullanmayı. Yani fark oluyor değil mi dostlar? Yoksa hani çok bir fark yoksa onu da söyleyin bileyim. Şu minnaklar, dur siz onları yakınlaştırayım size ya. Ben o altlarını değiştirirken siz onları böyle yakın yakın görün, olmaz mı? Şöyle kamerayı koyacak çok yer de yok. O yüzden şey yapamıyorum. Şöyle gluku falan güzelce izleyin. Bir saniye. Hem de o anda konuşalım dostlar. Şimdi bunlardan birini arkadaşlar bir iki gün içinde, bir iki gün içinde bir tane ufak kafesimiz var ya, ona ayıracağım, eve götüreceğim. Bunu bir iki gün içinde yapacağım.
Ee, size sormuştum geçenki videomda. Tünekteki kırçıl. Bakın. Tünekte duran kırçıl, yerdeki guluk, yuvalıkta olan da limon. Size sordum. Birkaçınız kırçılı eğit dedi. Ee, daha fazlası limonu eğit dedi. Limonun renk tonu falan daha güzel ya arkadaşlar. Ama yani sanki ben de kırçılı kırçılı eğitmek ister gibiyim. <clears throat> Birazdan şey yapalım arkadaşlar. Hepsini yakın yakın bir inceleyelim. Beraber bir şekilde. Ben de bu konuyu araştırdım. Bu cinsiyet ayrımı var ya dostlar. Cinsiyet ayrımını ben de bir araştırdım. Hem ben tahminlerde bulunacağım. Hepsini alacağım şimdi birazdan. Hem de sizlere soracağım. Bir cinsiyet ayrımı yapalım. Erkek olanı ayırıp eğitmek istiyorum. Anlatabildim mi? Ben şu an atlarını değiştiriyorum arkadaşlar. Birazdan geleceğim kameraya. Hem muhabbetimizi edelim. Hem kuşlarımızın altı temiz olsun. Altlarını temizleyelim. Heh, kağıt havlu yetmeyecek gibi oldu da. Tamam, yetti gibi ya. Sıkıntı yok. Sadece azıcık bir yere açık kaldı. Ondan bir şey olmaz. Tamam, çok güzel. Şimdi bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Ee, dün bu altla dostlar bayağı bir yem falan atmıştım. Bitirmişler. Şu daldarıyı ne yaptım? Daldarıyı da bitirmişler. Şimdi onlara yeni daldarı koyuyorum. Dallarımızı çıkaralım. Oh, süper. Şu daldarıyı komple koyacağım arkadaşlar ya. Yavrular var ya. Komple böyle bir salkımı koyacağım. Çok mu olur? Yok ya, olmaz ya. Tünekten uzak tutayım ki pislikler dallarıya gelmesin. Şöyle ayrı bir yere koydum. Baba da kızıyor ha, değil mi? Kızdığı için öyle bağırıyor değil mi arkadaşlar? Ee, babaya isim sormuştum. O video bugün yayınlanacak. O yüzden isim önerilerini daha görmedim arkadaşlar. Babaya isim koyacağız. Yani sizin önerinize bakacağım tabii ki. Video yayınlanmadığı için görmedim. Ee, önerdiniz mi bilmiyorum ama benim aklımdan geçen ismi söyleyeyim mi? Maviş babamız var ya şu. Harika bir baba çünkü. Benim aklımdan geçen isim Süper Baba. Yani isim değil, lakap olmuş oluyor. Ee, Süper Baba lakap koyalım diyorum ona. Baksanıza dişiyle ayrı ilgileniyor, yavrularıyla ayrı ilgileniyor, yumurtalarla ayrı ilgileniyor. Gerçekten çok iyi bir kuş. Bakın hasılımızı göstereyim. Son yaptığım hasıl var ya. Şuradaki muhabbet yemi dün kafesten çıkmıştı. Kurusun diye buraya attım. Şimdi onları tavuklara atayım. Şöyle bakın. Kafeste ziyan olacaktı bu. Altlığını değiştirmiştim ya. Bakın nasıl yiyorlar, gördünüz mü?
Yani kuruması için oraya döktüm. Biraz ıslaktı. Suluk devrilmişti. Şöyle aldım. Bakın tavuklarımız ziyan etmemiş olduk onu atarak. Hasılı göstereyim. Hasıl daha yeşillenmedi ama uzamaya başladı. Şimdi yeşillenecek bundan sonraki günlerde. Ama bakın aşırı derecede sinek yapıyor arkadaşlar ya. Sinek yuvası gibi oldu. Sinekler orada yatıyor, besleniyor. Su ihtiyacını karşılıyor. Şimdi suluyorum onu. Yani bu hasılı ben hani öğreneyim, deneme yapayım diye yaptım birkaç kez. Yani çünkü ileride bu tarz şeyler kullanacağız inşallah arkadaşlar. Ama daha yapmayacağım burada. Aşırı derecede sinek tutuyor arkadaşlar. Sinekleşme yapıyor. Yani sinekler buna muhtemelen yumurta falan da yapıyor. Yani kapalı ortamda hasıl olayı sıkıntı. Şöyle biliyorsunuz burası dükkan. O yüzden ama en azından tecrübe etmiş olduk. Birkaç kere deneme yanılma yöntemiyle bunun mekanizmasını işleme, büyüme çözmüş olduk arkadaşlar. Onu bir tecrübe ettik. Şimdi civcivlerimize baktık. Onlara yine ekmek falan getirdim şöyle. Bunları ıslayıp ıslayıp ek olarak, ek gıda olarak veriyorum dostlar tavuklarımıza. Şöyle şey yapalım. Bir bir tek tek arkadaşlar yavruları alayım. Hem sevelim. Onları günlük seviyorum çünkü ben. Bize alışsınlar diye. Hem de sizle beraber renk tahmini yapacağım arkadaşlar. Yani siz de yazın. Şimdi sırasıyla alacağım. Önce kırçıl, sonra guluk, sonra limon. Çünkü onlar sıralaması öyleydi. Kırçıl gel. Oy oy oy, babadan kaçmaya da çalışıyor kırçıl. Kırçıl babadan kaçmaya da çalışıyor kırçıl. Geçen gün bu elimde tutuyordum bunu. Hop diye uçtu gitti. Babaya maceralar yaşattı. Bu böyle bir, şöyle bir odaklayalım. Odakladı mı? Heh. Bu böyle bir sevimli mi sevimli, tatlı mı tatlı. Evet kırçıl. Şimdi arkadaşlar ben araştırdım. Şimdi bunun üçünün de burun rengi mor. Yani eflatun açık mor. Ama burun deliklerin etrafı beyaz olanlar e, dişi oluyormuş. Tam burun delikleri var ya. Beyaz olanlar dişi oluyormuş. E, kırçıl dişi gibi ya. Heh. Bakın burun deliklerinin etrafı beyaz değil mi? Bence beyaz. Bu bir numaralı yavrumuz kırçıl. Sanki dişi ya. O burun deliklerinin etrafı. Oh şimdi ben yerim. Şunun güzelliğine bakın. Şu alt rengi çok güzel mesela. Şu bakın karın rengine baksanıza. Karnının rengi harika. Çok güzel bir yavru. Harika bir yavru. Maşallahları yazın. E, burun deliklerinin etrafı açık mavi gibi olanlar da sonradan e, maviye dönüşüyormuş. Onlar da erkekmiş arkadaşlar. E, sizlerden de tahminleri bekliyorum. Bir numaralı yavrumuz kırçıl. Dişi mi erkek mi? Özellikle tecrübeliler yazarsa sevinirim arkadaşlar. E, ben ben benim tahminim, ben tecrübeli değilim. E, ben dişi diyorum.
Şimdi bıraksam uçacak bu çünkü uçmayı öğrendi arkadaşlar. Bıraksam uçacak o. Bıraksam uçacak o. Işırıyor da babayı. Babayı ışırıyor da babayı. Maşallah subhanallah. Şimdi yani guluku alıp geliyorum. Kırçılı bırakalım. Kırçıl kırçıl git bakalım sen. Kırçılı bıraktım. Guluk gel. Guluk guluk gel. Gel bir tanem gel. Uy. Uy. Ya guluk da ayrı güzel. Guluğun da en güzel hoşuma giden yanı ne biliyor musunuz guluğun? Sırtının sarılığının renk tonu. Öyle tatlı bir renk tonu var ki sarılığının. Şöyle bakın. Yani kamerada ne kadar belli edecek bilmiyorum ama muhteşem bir renk tonu var ya. Yavrular vallahi birbirinden güzel attı. Yani ben bu kadar güzel yavrular çıkacağını beklemiyordum. Farklı yani, klasik değil. Her yerde görebileceğiniz renkler değil. Şimdi Guluk'un cinsiyetine geliyoruz. Bak bununki burun deliklerinin etrafı o kadar beyaz değil. Bilmiyorum görünüyor mu? Şöyle odaklamaya çalışıyorum ama inşallah kamera güzel odaklıyordur. Bakın bunun burun deliklerinin kenarları o kadar beyaz değil. O zaman ya benim araştırmama göre e, Guluk erkek o zaman dostlar. Tecrübeliler iki numaralı yavrumuz Guluk'un dişi mi erkek mi olduğunu yazsın. Şöyle bunun da renk tonları harika. Muhteşem bir yavrumuz. Maşallahı alalım. Maşallahı alalım. Oh. Çünkü arkadaşlar erkek olanı ben götürmeyi planlıyorum eve. Tabii evde de videolar yapacağım. Evde de çekeceğim onları. Hani götürdüğüm yavruyu aşama aşama eğitim yapacağız ya. Evde de göstereceğim size arkadaşlar. Limonu aldım, limonu. Limoncuğu aldım. Kameramıza bakalım ne durumda. Evet, çekim yapıyor. Evet, limoncuğu aldım dostlar. Aha. Aha. Aha limona bakın aha. Aha limona bakın aha. Limon başka bir güzel ya, değil mi? Limonun renk tonu falan ya hepsi çok güzel. Bakın hani ayırt edemiyorum ama limon farklı çıkmış diğer ikisinden. Evet bakıyorum. Limonun da burun deliklerinin etrafı o kadar beyaz değil arkadaşlar. Şöyle odakladım size. Odaklıyor mu ya? Sizce ne? Bence limon erkek gibi ha? Bence limon erkek gibi. Şöyle bakın o güzelliğe. Şöyle mi yapalım? Evet. İnşallah güzel odaklıyordur. Vallahi bilmiyorum. Şu an kamerayı tam görmüyorum ben. Bir dakika bakacağım ya. Kalkayım.
Heh. Evet, odaklıyor, odaklıyor, odaklıyor. Sizce limon, limonatamız dişi mi erkek mi? Şöyle bıraktım onu, bakayım uçacak mı? Uçma sakın limon. Limon sakın uçma limon. Limon sakın uçup bize aksiyon yaşatma, tamam mı? Tamam mı aşkım? Sen nasıl bir aşksın? He? Bunun mesela yanağındaki mavi şeyler var ya. Şu mavi çizgi var ya yanağındaki. Bununki daha açık renkli mesela. Kursağında yem var maşallah. Bunları iyi ki tekrar babaların, annelerin yanına koyduk arkadaşlar. Aha buna bak. Aha buna bak. Uçup gidecek diye korkuyorum. Kırçıl öyle yaptı çünkü geçen de bana. Pır diye uçtu gitti bir anda. Bak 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 bak. Aha buna bak aha. <laughs> Dostlar, bunu da alalım yerine. Bunu da alalım yerine. Yuvalığa atmayacağım. Çıkıyorsa kendi çıksın. Yuvalıktan aldım onu da. Aha elimden fırladı fırladı fırladı. Bir de ısırıyor, bir de ısırıyor babayı da. Babayı ısırıyor. Baba ısırılır mı limon? Limon ısırılır mı baba? Evet. Şeye koydum dostlar. Yuvalığa atmadım. Kafese koydum. Takılsın orada. Kardeşleriyle falan dursun. Yuvalığa fazla şey yapmasın. Şöyle yemlerini tamamlayalım onların. Yemleri azalmış dostlar. Şöyle muhabbet kuşu yemi burada. Bir çuval daha aldım bakın şurada. Çünkü muhabbet kuşu yemini arkadaşlar sadece muhabbetlere vermiyorum ben. Tavuklara, civcivlere, güvercinlerimize hepsine muhabbet kuşu yemi veriyorum. Şöyle kuluçka makinamız ne alemde? Kuluçka makinamız güzel alemde. Herhangi bir sorun yok. Sanırım on on bir gün oldu. on on bir gün oldu. Ee, bir on güne kadar inşallah oradan yeni canlarımız. Aa, annenin kuyruğu şuradan çıkmış. Bir şey olmaz. on güne kadar inşallah oradan yeni canlarımız çıkacak arkadaşlar. Japonesleri de şu kalamar kemiklerini koymayı unutmuşum ya. Japonesleri de yemlerini şöyle dolduralım. Tamam. Suların tazelerin birazdan. Şu kal- kalamar kemiklerini koymayı unutmuşum. Onları da koyalım. Annenin ihtiyacı olabilir değil mi dostlar? Böyle tabana koysak olur mu kalamar kemiğini arkadaşlar? Ya da Ersan dostum söylemişti. Mandalla e, tak demişti kafese. Ya da öyle yapacağım. Mandal getirmeyi unutuyorum. Yapacaktım da. Mandal getirmeyi unutuyorum arkadaşlar. Bakın. Limonla kırçıl. Şey pardon. Limonla guduk. Kırçıl yukarıda. Yemiyorlar. Serpeledim ya yere. Maşallah. Çok güzel. Hasılımızı göster. Allah Allah. Dostlarım bu sultan tavuklarımıza bir şeyler oldu.
Bunlar bir şeyden mi korktu? Allah Allah. Böyle bir alarm moduna geçtiler gibi. İlk defa, ilk defa böyle bir hareketlerini görüyorum. Tedirgin, tuhaf tuhaf sesler. Biri nerede ya? Şimdi buralardaydı. Geç, geç. Geç, geç. Sen burada ne yapıyorsun? Gel. Bu başlattı ya bu. Bu korku sesleri çıkardı. Sonra kaçtı gitti. Ama yok bir şey ya. Ne oldu lan? Şşt, hey. Ne oldu? Enteresan. Ama bir şey yok, bir şey yok. Tamam. Arkadaşlar şu an akşam vakti. Ben normalde akşamları burada olmuyorum. O yüzden sizle hiç akşam anlarını paylaşmadım. Sadece muhabbet kuşlarının üstündeki ledler yanıyor. Bakın geriye bütün hayvanlarımız uyku modunda. Sultanları göstereyim size. Bakın hepsi yatıyor. Şu an benim sesime bakıyorlar. Hepsi uyudu normalde bakın. Oradaki dörtlü de uyuyor. Hepsi uyudu. Bu garipçiklerin hepsi uyudu. Ama burada bir şey benim dikkatimi çekti. Bu guluk var ya, guluk. Guluk böyle gaga taşının üstünde duruyor guluk. E birazdan ışıklar kapanacak. O orada kalacak. Bu biraz açıkta kalıyor arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. İyi ki ve iyi ki e, biz bunları anne babaların yanlarına koyduk. Bakın kırçıllı yuvalığın önünde. Keyifli keyifli kaşınıyor. Guluk oradan bizi izliyor. Guluk guluk. Ama benim isteğim guluk orada durmasın. Niye biliyor musunuz arkadaşlar? İç kısma yakın kalıyor. Ben istiyorum ki o daha böyle derinde dursun. Çünkü hava sirkülasyonundan etkilenmesini istemiyorum ben bunun. Ben bunları bu akşam arkadaşlar alıp alıp sevdim. Alıp alıp sevdim. Bunlar var ya bunlar. Bak bak. Guluk. Uşkam. Bak ısırıyor, bir şeyler yapıyor bak. Hadi git. <laughs> Muhteşem ya. Vallahi billahi böyle bilmiyorum arkadaşlar. Çok fazla dile getiriyorum. Hani nazara getireceğim kendi dilimle ama ben çok sevdim bunları. Bunları bize yollayan Ankara'dan Muhammed dostuma çok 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 selam. Çok teşekkür ediyorum. Zaten arıyorum ona. Teşekkürlerimi sunuyorum. Bilmiyorum, bunlar bana çok iyi geldi arkadaşlar. Baksanıza şuna. Şunun, şunun tipe bakın. Bu guluk işte. Gördünüz mü? Burnu mosmordu ha guluğun. Guluk erkek ha. Ya babası git bir. Babası bir git. Guluk erkek değil mi arkadaşlar? Baksanıza gagaya. Ya babaşı bir git ya. Bak bak. Guluğun gagayı gördünüz mü? Kesin erkek ya. Mosmor olmuş değil mi? Babası bir git. Heh. Bak. Guluk.
Bence erkek. Guluk bence erkek arkadaşlar. Babaları efsane bir erkek zaten. Bu arada Ersan dostum vardı. Ee, geldi. Size soruyordum ya. O da e, uzman olarak, yani profesyonel olarak sultan papağanı üretiyor. Geldi kanka dedi, değiştirelim hiçbir şey olmaz dedi. Yuvalıklarını değiştirdik arkadaşlar. Şu an hiçbir sorun yok. Kırçıl içeride, anne içeride, limon içeride. Guluk da böyle keyif yapıyor. Hepsi keyif yerinde arkadaşlar. Mis gibi oldu. Bakın arkadaşlar, size şu anda Süper Baba'nın nasıl bir oğlan olduğunu göstereceğim. Şu an havalandırma açık, kusura bakmayın. Biraz sesli ortam. Sadece Süper Baba'yı izleyin. Aferin benim oğluma. Sen çok akıllı bir çocuksun. Sen var ya sen. Bakın. Dostlarım, hani böyle çok fazla kelime öğrenen muhabbet kuşları var ya. Bizim Süper Baba o cinsten. Emin olun. Hiç susmadı biliyor musunuz? Ben şu an videoyu açtım, biraz sustu. Bakın. Ya şu an belli ediyor zaten. Yanında da Guluk var. Bakın şey de öyle bakın. Son aldığımız erkek Japones var ya. Emin olun o da öyle. Erkek Japonesimiz çok güzel. Ama dişisi biraz sıkıntılı. Neyse biz Süper Baba'yı izleyelim. Süper Baba. Sen süper bir babasın oğlum. Maşallah diyelim, nazar değmesin arkadaşlar. Bakın Süper Baba şu anda kendini ispatlıyor bakın. Şimdi ayrıldım yanından. Bakın. Guluk'u besliyor, gördünüz mü? Maşallah, subhanallah. Bakın Guluk'a bakın. Babasına bakın. Süper ya. Oğlum senin adın Süper Baba. Bakın hepsiyle ayrı ayrı ilgileniyor ya. Gece gündüz demeden bak. Bak gitti orada limon, limon mu? Yok, kırçıl o, kırçıl. Bak yuvalıkla ilgileniyor, yumurtalarla ilgileniyor. Acayip bir şey maşallah oğluma.